Yerlerde, secdelerde yuvarlansam, dönsem, kalksam, bayılsam, iftar sahur yapmadan oruç tutsam ben bu nimeti ödeyemem. Allah beni Müslüman yaratmış, Müslüman bir anne babada evlat etmiş, alnımı secdeye koymuş. Bunu Allah yaptırttı size. Biz yapmadık. Lütfetti Allah, ikram etti. Şükrünüzü ödeyin. Allah'a kulluğunuzu ödeyin. E ödüyoruz hocam, namaz kılıyoruz. Bitmiyor beyler. Namaz kılmakla Müslümanlık bitmiyor. Davanız olsun, İslam davanız olsun. Bu topraklarda Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarını galip getirmek gibi bir derdiniz olsun. Ne iş yapıyorsanız yapın. İstersen belediyenin temizlik işçisi ol. İstersen belediyenin başkanı ol. İstersen bakan ol. İstersen vali ol. İstersen tornacı ol, tamirci ol. Ama davan olsun şu kalbinde. Ölürken İslam müdahil, mücahidi olarak öl. İlla sokaklarda cihad edeceğiz, takır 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 takır. Biz asker polis değiliz. Biz burada cihad edeceğiz. İslam'ı yaşamak bile bir cihattır. Bir kadının sokakta tesettürünü Allah'ın emrettiği gibi uyuması bir cihattır. Bir adamın İslam nizamıyla ticaret yapması tüccarın bir cihattır. Ev satarken parayı nereden getirdin bana diye sorması bir cihattır. Piyangodan kazandım, sana hiç satmıyorum. Bir adamın içkili dükkandan alışveriş yapmıyor olması bir cihattır. Cihat illa böyle topu tüfeği mermileri boynuna dolu. O askerle polisimizin işi. Onlar onu yapıyor zaten. Haberiniz yok sizin. Siz gece uyuyorsunuz. Sınırın içinde, ötesinde, berisinde, denizlerde daha ne cihat ediyor bizim askerimiz, polisimiz, istihbaratımız. Ama bize bize düşen cihat bu değil. Bize düşen cihat bu topraklarda İslam'ı yaşamak ve yaşatmak. Çünkü İslam son din. Yaşanılacak, yaşatılacak, yönetimine dahil, dahil edilecek bir din. Bu anayasa kitabını hayatınıza geçirmeden cenneti bulamayacaksınız. Namaz da kurtarmayacak. Anladınız mı? Biz mirasçıyız. Bu kitaba mirasçı kılmış Allah bizi. Biz başörtüsü mücadelesini kazandık. Müslümanlar, Allah'ın izniyle biz başörtüsü mücadelesini kazandık. Benim annem kardeşimin yemin törenine zorla arkadan soktuk. Sene kaç biliyor musun? iki bin yedi he. bin dokuz yüz doksan'dan bahsetmiyorum. iki bin yedi iki bin sekiz. Fakat ne oldu başörtülülere bizim? Başörtülülere ne oldu? Bir program var internette. Bir arkadaşım bir video hazırlamış. Bana seyrettirmek için hazırlamış. Kesit kesit, çünkü seyretmeyeceğimi biliyor. Size buradan anlatmıştım ben. Onun bana bir kesitini hazırlamış. Sırf böyle o programa katılan başörtülü kızların olduğu bölümleri tespit etmiş. İnanmadım ben. Çünkü o programda ne yapılıyor biliyorsunuz değil mi? Cinsel uzuvları açıkça söyleyerek birbirlerine küfrediyorlar. Kadın evli kocasıyla aldattığını anlatıyor.
Kocası karısını, karısı kocasını aldattığını anlatıyor. Efendim sinkaflı küfürler birbirlerine galiz laflara mı? Böyle ağza alamayacağınız küfürler, bizim başı kapalı kızlar da orada oturuyor. Çarşaflı bile gördü, getirdi. Çarşaflı bile var. Ne oldu bizim davamıza, ruhumuza ne oldu? Başörtüsü davasını kazandık da başörtüsünün kendisini kaybettik. Hani güzel bir laf okudum, kiminse bilmiyorum. Eskiden başörtülülere zulmediliyordu. Şimdi başörtülüler başörtüsüne zulmetmeye başladı. Bir gün biri benimle röportaj yaptı. Çıkışta ben biraz böyle aynı böyle serzenişte bulundum. Dedi ki hocam devlet dedi başörtüsünü serbest bıraktı. Ne yapsın dedi, nasıl örtüneceğinizi de devlet mi öğretsin dedi. Utandım bu lafa. O görev benim çünkü. O görev Diyanet'in. O görev bütün hocaların. Bizim Müslüman hanımlar kendisine gelsin. Öyle rezalet bir ortamda fuhşiyatın yerlerde süründüğü, ahlaksızlığın tavan yaptığı bir yerde başı örtülü bir kadının asla işi olamaz, ahlaklı bir kadının. Oraya imam bile katıldı, onu bile tespit etmişler. İmam, imam. Yazıklar olsun.